Aga birden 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 bayılıyoruz.
Abi roketlerle C şey diyoruz, raid'e gidiyoruz, yılanlıyoruz. Böyle bir şey var mı ya? <laughs>
Harun abi birden vur. İsa birden vuruyoruz direkt. Pama güme.
Tamam.
Yola direkt attım onu. <laughs>
Ben görüyorum kapıda.
O değil abi, aktif ya, sıkıntı yok. Garaj kapısı var İsa önünde bir tane.
Yapıştır, yapıştırıyorum roketi.
Onu sikeyim ben
Herkes bir tane yapıştırsa.
H Q mu?
Peki mu?
Bu garaj
Açıcı kapı burada.
herhalde. Yok o dışarı gidiyor kanka. Adam buraya gidiyordu.
Orası emin misin dışarı gittiğine?
Harbi mi?
Aynen o dışarı gidiyor.
Yani
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
şu kapıyı kıralım bence soldaki.
Tamam, soldaki çıkartıyorum ben o zaman. Önce ben atayım Harun abi.
Çatıya gidiyor galiba.
Tamam at, at, at kardeşim.
Ya da Harun abi sen at, sen at, sen at abi, sen at, ben ev koydum, sen at.
Dur dur. Garaj nereye gidiyor ona bakmam lazım.
Yukarı çıkıyor galiba İsa ya.
Tamam.
Markete gidiyor, markete gidiyor. Şey
Tamam Harun abi soldan vur.
He.
markete gidiyor. Garaja girmemiz lazım.
Garaja mı girmemiz lazım?
Tamam garaja at. Aynen garaja atalım. Garaja doğru söylüyor.
üç roket, üç roket yapıştıralım abi. İsa.
Ben doldurdum roketi.
Ben de dolduruyorum.
Çıkarsa atarım. Aa kapatmış. Yo bu çatıya çıkışmış.
Oğlum İsa.
Bu nasıl markete?
Buradan oğlum bir dakika lan, dur bir dakika ya.
Önünde market var ondan dedim ben.
Tamam tamam şuna bir iki tane seç at patlasın ya.
Oğlum roket attık şimdi üstten girilecekler ya, hissediyorum ben.
Tamam bunda da garaj var.
Ağzını bir hayra aç be. Garaj mı var? Aynen. At. At sen.
Atıyorum.
Çık ben atayım.
Oo shit, at abi.
Atıyorum. Durun.
Kırıldı mı?
Evet. Ne o?
Birimiz dalsın, birimiz dalsın.
Girme girme.
Tekli kapı.
E değil, E değil.
Tekli kapı. Kır abi, kır eve.
Doldur devam et.
Atıyorum ben.
Geç.
Aldım patlayıcı mermiyi. Vur kapıyı.
Bakayım bir. Canı gitti, can gidiyor söyleyeyim şimdiden. Hemen kaçın abi sağ tarafa doğru. Lan.
Aa pompik var. Öldün mü?
İyi.
Altında pompik varmış.
A K düştü. Yandık.
Lan bir şey olmaz oğlum o kırılır hemen.
Çatıya koy çatıya koymamış ya pompalı tareti şeye koymuş.
Ne oldu abi?
Direkt yere koymuş.
Hmm.
Kıralım onu da.
Hmm.
Kırabildiniz mi?
Kırdım kırdım.
Kırıldı kırıldı, tamam sıkıntı kırıldı. Ben aşağı atlıyorum. P M nasıl insan üstünde alayım, sıkayım ben.
İyi
Açtım abi evi, bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. Adam burada uyuyor. T C burada. Dur abi.
Al T C'yi.
Güzel.
Tamam, T C'yi kırdım. Adamın üstü dolu. M beş falan var adamın üstünde. Dur. Bir dakika hemen malzeme getireyim ben. Kapıyı kafadan kapat.
Şimdi açtık mı base'i?
Tamamdır. Açtık abi, gel. Gelin içeri.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler çıkmış. Scuba setler var. Yani.
Abi göstermemen için chest'e koydum ee, önemli şeyleri.
Komponent var.
Orada duruyor yani.
H Q var. Allah bereket versin. Yani.
Aha.
Heh işte. Heh işte.
Taşları maçları odunları falan aldım hani o, kapı basacağım diye o kadar. Başka bir şey yok.
E işte. E işte şu ibneyi.
Kötü değil. Komponent güzel ya.
İbneyi ben bir öldüreyim de.
Şimdi ben vurayım.
Evet, komponent güzel ya. Aa, oğlum.
Tamamdır.
Beni ortadan kaldırmaya çalışmayın lan.
Arada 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 Harun abi araya aldık da tüh. Yok edemedik Harun abi. Tüh be.
Orta ediyorduk az kalsın.
Gidelim mi artık?
Hadi. Hadi gidelim ya. Bitti burası.
Ya hadi gidelim. Solo mu bu?
Bir dakika kanka. Nasıl nasıl evin şekline bakayım dur be.
Solo.
Ev sol değil. Bu şifre kilidi abi burada.
Solo solo.
Putin Julio yazmış.
Arkadan girelim.
Yukarıya sol.
Maske açılsın.
Tamam.
He.
İsa itemler bu tarafta kanka. Gel bakayım şöyle. İtemler burada.
Ama ben anlamadım. Bu adam nereden aşağı iniyor lan?
İtemler burada İsa.
İtemler
İtemler bu tarafta Harun abi. Tam bu tarafta.
nereden biliyorsun? E, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Evin abi şimdi bak kapı.
Hiç öyle çok düşünmeye gerek yok. Nereye vuruyoruz? Sen bana işareti koy, yapıştıralım.
Arkadan yapmayalım arkadan.
Arkadan mı kıralım?
Ha şu kapının olduğu yer açılır belki buradaysa.
Tamam doğru, o da olabilir. Buradan da vurursun. Burası doğru kanka.
Tamam.
Şuraya. Şuraya. Kanka. Kanka. Evet. Lan kapılar ne açık oğlum?
Çık abi çık çık çık.
Ee, tamam, kır hemen T C'yi.
Tamam, bunker base. Tamam. Buldum abi.
Hemen kapat burayı. Metalle bas kapıyı da. Ya da Biz gibi main'e geliyormuşuz. Sadece abi bir saniye ama burada metal duvar var. Yani metal çatı var. Metal çatıyı kırmamız gerekecekmiş. Bak burada duvar vardı.
Kapıdan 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 vuruyoruz abi Harun abi. Bir kapı kırıyorsun. Sonra sağdan bir kapı daha kırıyorsun. Yani bu iki roket.
Bir, bir kapı kırmıyorsun. Kapının altı ne?
Abi gel buraya Harun abi gel buraya. Yanıma gel. Bak kapı burada. Bir kapı kırıyorsun. Açık ev abi zaten.
Gerçi doğru söylüyorsun lan. Bir kapıyı evet içerideymişiz lan.
Ulan Allah kahretsin ya.
Tüh.
Neyse. Önemli değil.
Yapacak bir şey yok.
Şuradan giderken hemen şu evlerden birine de girelim.
Aynen erimiyor da patlamıyor da. At. Boom. Kapı açık lan. Level bir. T C var.
Pompalı olmasın, dikkatli olun.
Fırınlar boş agalar. Herkes amına koyayım. Tarıyor.
Arkadakine gir, arkadakine gir.
Allah Ekber.
Dur şu Jackhammer'ı bari şey yapayım ya.
Allah gönlünüzü açık.
Ben de roket. Ben üzerimdeki komponentleri de bıraktım.
Oh.
Tırt.
Uy. Yok ki. Yani tamsın.
Şey, neresi falan var.
Tırt.
Arkadaki sandıkta ne var?
Tırt. Tamam gel şu itemleri bir taşıyalım. Ondan sonra onları da alırız ya.
Bakarız icabına gelsen.
Aynen öyle.
Bir haklarını verelim abi. Haklarını, hak ettiklerini verelim.
Veririz veririz. Şu etrafımızdaki ufak tefek base'leri bir temizleyelim de.
Hak eden hak.
Gel.
Alp içeri hemen koy itemlerini. İn oraya.
Ben altı tane aldım roket.
Bende de var yedi tane, sekiz tane.
yedi tane hatta, bir de roket atar da var.
Alttan aradan devam edin.
Bu ne oldu?
Şimdi İsa kanka. <laughs> İsa kapıyı açtı baba.
Oy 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 rokete bak.
Oğlum.
Bir tane C dört var. Sülfüre bak. Hay maşallah. Hemen kapatalım.
Oy.
Kır T C, kır T C.
Abi kırma kırma. Yetkiyi sıfırladım ben.
Ha var mı? Tamam o zaman. Aldım ben buradan yapı malzemelerini.
Roketleri kaçırıyorum. Bir
Lootları atmaya. Sandığımız olsun. Şimdi.
Adamlar dip.
Aa! Oğlum. <laughs> Garajlardan bir tanesini
Aynen. Bakayım abi. Bu finish burası kanka, gel hemen. Vuralım finish'e bomba atarları.
Yardınız mı?
Kanka dur önce, önce şunları atayım ben, çık kenara.
Yetmez. Buraya yetmezse.
Atar gelir bize geri, ne yapacak?
Var mı bir şeyde? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Niye Niye foundation'dan kırmadınız? Belki foundation taştır diyeceğim de.
Oo. Değil değil abi. Gerek yok bak.
Ha.
Bak ben açtım işte.
Busla bakayım beni bir.
Gel abi buslayayım seni yukarı.
Ben, ben bir selamun aleyküm diyeyim, yukarıya çıkayım.
Geç.
Adam uyuyor burada. Sandıklara bakıyorum.
Bak abi burada neyin var.
Boş, boş, boş.
Abi bize.
Boş, boş. Lan ne yapıyorsun manyak? Fırınlara bakıyorum. Fırınlar da boş.
Gelme. Sakın gelme, sakın gelme.
Benim bitti ha.
Burası boş. Boş.
Sen gelme abi, sen gelme. Sen kal orada. Gelme abi. Tamam bekle, elleme. İkisinde şimdi bir canı var kanka.
Ama burası daha roket.
Kırdınız mı?
Tam, işte tam tersiymiş lan.
Burası daha roket istiyor şu araya.
Tamam, üç roket atacak malzeme yok. Çık abi. Ortaya bir tane vurayım ben. Çık gel buraya.
Dur dur yanıcı at. Ha şey mi yapacağım? Tamam vur. Tamam yataklar kırıldı zaten.
Kaç, kaç canı var? üç yüz yirmi dört canı kaldı. Oğlum barutlara bak, barutlara bak. Atıyor.
İçerideki sandıklar kırıldı abi haberin olsun.
Bu ne oğlum?
Yürü.
Basayım burada.
Oy.
Tamam hadi gel gidelim. Barutları aldınız üstüne değil mi?
Aynen. Ben aldım barutlar bende.
Barutlar kimde?
Bende.
Ver bana barutları abi. Abi ver, ver bana.
Al.
Arkandayım. Ver bana, ben hemen gidelim İsa'yla beraber gelelim.
Tamam hadi gidin gelin.
Adam online.
Adam da.
Adam online oldu Harun abi. İsa gitmiyoruz.
E gitmeyin ne yapacaksın kanka?
Bir şey söyleyeceğim.
E, ya Harun abi adam vurursa?
Sen git. Sen git. Bir saniye doğdu adam.
Siz kalın, siz kalın. Siz kalın burada, ben gidiyorum.
Sus bir sus bir. Sus, kapı açtı.
Siz kalın, ben gidiyorum abi.
Tamam. İsa gel beni busla buraya. Ben şu yukarıya bir yanıcı sallayacağım.
Harun abi buraya.
Bekle.
Salla salla.
Lan nereye sallandı o? Hay arkadaş ya.
Buranın açıldı.
Benim hatam.
Bilmem. Çatıya çıktı adam.
Adam çatı atalet sıkıyor.
Tüh ya. Yanlış. Biraz daha yukarı kaldırmam gerekiyormuş demek ki.
Yine gelemiyor.
Hemen üç tane roket bas.
Ama seni yukarı buslamam lazım abi.
Evet, beni buslaman lazım da. Yanıcı, yanıcı. Aha, adam yukarıda. Öldü.
Orada beklesen Harun abi gelmesin.
Adamın yatağı var. Çatıya çıktım.
Bunları. Yanımızda base'ler. Peter falan var. Ben saraldım geliyorum.
Ben gidiyorum, yaklaşıyorum biraz.
Bekle hiçbir zaman beni bekle. Ha, ölüleri kes yani.
Öldürdüm adamı.
Geliyorum abi bekle. Bir sen misin o zıplayan ortasın burada?
M ikiyi aldım.
Tamam. Ayı saldırdı bana. on beş canım var. Oraya gelmem lazım. Oradan şırınga.
Ee, şunu at, şunu at.
Geldim geldim ben. Rahat öyle.
Gear'ı giymem lazım.
Geldim ben de abi.
Gel.
Bir bana bir şeyler varsa.
Cam, cam, cam basıyorum. Al, atıyorum. Al. Mermi de atıyorum. Al şunu da, şırınga da attım. <clears throat> Sen aldın mı oradaki her şeyi?
Aldım. Hiçbir şey bırakmadım abi.
Tamam. Tamam hadi gidelim.
Kayboldu. Harun abi gelmiş olması lazım.
Arda sen görüyor, görüyor, görüyor musun şu anda?
Yok, hiçbir şey görmüyorum ben.
Geliyor izle. üç, iki, bir geldiler.
Geldi. Base'in yarısı açıldı.
Yemin et.
<laughs> Vallahi yarısı açıldı.
Yukarıda.
Abi hemen eve git o zaman bir şekilde yap.
Benim oradan benim oradan çıkmam lazım hızlı bir şekilde.
Gel gel.
Geldim.
Ananı avradını.
Oğlum bunlar burayı raidlemiş mi?
Boş lan.
Ne?
Her şey boş.
E diyorum ya, adamın üzerinde roket C dört vardı.
Acaba sen dışarı gidince biri mi geldi?
Dur. Yok be. Bunlar dolu olsa bu kadar şeyi nasıl taşıyacak ki?
Ne alaka, ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Oğlum bunlar raidlemişler burayı, farkında değil misin?
Lan raidlemiş de adam sadece roket C dörtle mi kalmış?
Olabilir. Tamam iyi. Burası şey iniyor zaten.
Etrafımızda patlatacak ev kalmadığı için ilk kurulduğumuz bölgeye doğru yola çıktık. Gittiğimizde iki kişinin yeni ev attığını gördük. Adamları öldürdük ve adamlar hemen yukarıda bulunan küçük evde doğup yeniden geldiler. Yeni yaptıkları eve yan tarafta patlamış olan büyük evden item götürdüklerini düşünüp adamların iki evinde raidlemeye karar verdik. Kapı tahta.
Yine bildiğin trap var ama.
Pompalı tuzağı var. Adam
Adam içeride uyuyor.
öldü.
Bir dakika Harun abi. Üstünde bir, iki, üç, dört K sörfü.
Nice.
Yani.
Oha bir K petrol.
Manyak. Çok yaşa. Nasıl bir hapşırmak? Ödümüzü kopardım be.
İyi bak kendine.
Loot güzel ya. Evet. N T.
Evet. Evet, evet, evet.
İşte asıl loot burada abi. Dostlarım, bu videoluk buraya kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.